Bismillahirrahmanirrahim. Bu zamanın insanlarına en güzel renk hangisidir? Yeşildir. Yeşil başlık elbise giyen, evlerini yeşile boyan, boyayan, arabalarında yeşil bayrak taşıyan, bunlar yukarıdan görünür, muhafaza altındadır. Başka renklere yoktur, yeşile vardır. Yeşil bayrak aslında herkes şeylerine, arabalarının ucuna. Yeşil bayrak. Yeşil. İsterse üzerine efendim Mısır'ın sancağı, eski sancağını koysunlar. Yeşildir o. Türklerin de yeşili var. Türk sancağını da koysunlar, yeşil sancak koysunlar. Gökyüzü aşağı insanlara dokunmaz. Elbise, yeşil başlık kullanan üzerine bir şey gelmez. Yeşil elbiseye dikkat eden, hiç olmazsa giydiği fıstanı veyahut neyse yeşil olsun. Yeşil emn amandır. Emn amandır. Yeşile dikkat etsinler. Allah bizi affetsin. Fatiha. Renklerin en güzelidir. Yeşil. Hayatın rengidir. Gökyüzünden enmedir. Konuşmana dikkat etsinler. Fatiha. Yeşiller olalım. Yeşili sevene dünyada ahirette bir zarar gelmez. Bu yeni talimattır gökyüzünün. Yeşil. Hayatın rengidir. Melaikenin sevdiğidir. Sündüs, sündüsün aktar. Sündüs yeşildir. En güzel rengidir cennetlerin. Sündüs. Onun için giysinler. Başlarına bir örtü sündüs'den yeşil, üzerine nakış koyabilirler. Ne yaparlar ne yapsınlar. Esas yeşil başlık koysunlar. Başları ağrımaz.
Başları ağrımaz o insanların. Melaike var hususi, onları gözeten. Gökyüzünden aşağı ense, bütün gökyüzünün taşıdığı ne varsa azapla üzerine ense onlara dokunmaz. Böyle e,
Yeşil kavuşturma.
efendim kavuşturmada yelek de yeşil. O yeşil rengi tamim etse dünyanın üstündeki ağırlık kalkar. Buna dikkat etsinler. Sevsinler yeşili. Cennet ehlinin sevgisi o var onda. Sündüsün ahdar. Neyi? Allah'ın sen bilir. Sevmeyenlerin başına gelecek vardır. Yeşil giyenlere melaike vardır hususi gözetmek için. Gökyüzünden inen melaike vardır. Dikkat etsinler. Heh. Kadın ve erkek. Hiç olmazsa yeşil rozet koysunlar göğüslerine. Muhafaza eder. Koyu rengi hanımlar tercih etsin. Koyu renk tercih olunmalıdır. Hanımların tercihi olsun. Açık renk onun için sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Allah bizi affeylesin. Fatiha. Dışarıda boya kullanacak olursa evlerin yeşil rengi tercih etsinler. Elbiselerden yeşil rengi tercih etsinler. Kullandıkları eşyadan yeşil rengi tercih etsinler. Uğur getirir kendilerine. Yeşil renk uğur getirir. Başka renkler uğursuzdur. İlla yeşil renk hayatın rengidir. Giysinler, kullansınlar, uğurlu olur o insanlar. Buna da dikkat etsin bu zamanın insanı. Vay ne başım ne dişim demez başını yeşil örtüyle örten kimse. Başı ağrımaz. Bizim İslam'ın ahir zamandaki modası budur. Bize moda budur. Onun dışındakiler hepsi bellidir, başlarına bir hal gelecektir. Hiç olmazsa yeşil boyunluk koysunlar. En azından başlarına bir yeşil tülbent koysunlar.
Arabaları yeşil renkli olsun. Yeşili galip kılacağım. Yeşil azabı men eder. Belayı geri çevirir. Kaza bela geri çevirir. Bu da yeni bir talimattır. Dikkat edin. Heh. Fatiha. Yeşil rozet taksınlar. Göğüslerine erkekler, kadınlar yeşil renkli cevher taksınlar. Yeşili hakim kılarsa dünya, bütün ıstıraplar gider, biter. Allah'ım sen bizi affeyle. Bize öğretecek kullarını gönder ya Rabbi. Yeşil renkte emn eman var. O arabanın da böyle bayraklı şeyi var. Yeşil renkli bir bayrak diksinler ona. Üç aylı veya üç yıldızlı veya bir ay üç yıldızlı yeşil renk kullansınlar. Bir kaza gelmez, bela gelmez. Allah bizi affeylesin. Heybet getirir yeşil. Melaikeler sever. Ateş rengi bu zaman insanları kırmızıya meyilli. Odaları kırmızıdır. Ateştir, yakar kendilerini. Yeşil rahatlık verir, güzellik verir, huzur verir, bereket verir. Buna dikkat edin. Ey bu asırdaki hanımlar, yeşille süslenin. Fatiha. Yeşillik, tabiatın yetiştirdiği tabiatla, Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle yetişen yeşillikleri kullanın. Yiyin, yetiştirin, korkmayın. Et sizi vahşi yapar. Sebze cinsi yeşillikler sizi munis yapar. Yavaş yapar. Hanımefendi olursunuz. Veyahut beyefendi olursunuz. Değilse vahşi hayvan olursunuz. Allah, Allah bizi affetsin. Fatiha.